Lan bu cam niye kırık? Aha. Lan adam var. Rakibimiz dişli çıktı. Aha. Ha siktir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Girişimi değiştireceğim çünkü birisi demiş ki ya enerjin çok düşük giriş yaparken oynarken falan demiş. O yüzden başka giriş yaparım. Biraz bağırarak konuşacağım. Canlar hoş geldiniz. <laughs> Şaka şaka. Canlar hoş geldiniz tekrardan. Ama dediğim gibi hani tek başımayım. Etrafımda kimse yok. Öyle giriş yapıyorum. Bağırıp çağıramıyorum yurtta kaldığım için. O yüzden böyle konuşuyorum. Böyle giriş yapıyorum falan filan. Şimdi hızlıca One Man Squad videoma geçelim. Bakalım kimler geliyor kardeş. Herkes rank mı kasıyor ha? Gerçek şu istikametten kimse gelmedi mi buraya? Hı? Bakacağım, yemin ederim inanmam yoksa. Allah Allah. Oha lan. İlk günden hemen ranka mı çevirdiniz oyunu? Ne güzel elli kişi atlıyordu. Hoş geldin. Parti vardı. Köprüyü daha tutan yoktur. Çünkü daha millet aç karnını doyurmadı. Silah bulamadı. Köprülerin ne işleri var? Ben şimdi hızlıca nereye gideceğim biliyor musunuz mu? Alana. Veya şu köprüye yakın yerden atayım, orada köprüye rushlarım. Nasıl fikir? Çok iyi. Allah'ım ne kadar yaratıcıyım ya. Anan arvadına yolunu. He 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 he. Oo, hop hop ha. Şunu alak ya. Sen de şundan çek. Dön baba, dön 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 dön. Dön baba, dön baba. Dön. Bas gaza, bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Hadi arkadaşlar. Bir an önce şu alana gideyim, fişeğe sıkayım ya. Canım sık. Anan oğlum. İn lan. Şunu alacağım. Sen de bozuksun. Lan. Buna da bin tuşu çalışmıyor. Şükür alana girdim. Şu evlerin buranın, şuranın şurası alan. Bu köprüye yakınım en azından. Şurada fişeğimi sallayacağım. Selamünaleyküm. Hadi oğlum. Güveniyorum sana. İyi bir şeyler getir bana. Şu flash'ı atayım bana, nasıl bir şeymiş. Çüş. Lan ne güzel patladı. Aha, arabamız da var ikinci. Lan bu cam niye kırık? Aha. Lan adam var. Arkada da var. Oha, rank kasıyorlar. Sürünüyor.
Ne yapıyorsunuz lan? Üstte de var. Lan şansa bak. Çocuğun da M yirmi dördü varmış. Sürünen ne yapıyor? Kaçma lan. Bir bomba da buraya. Bana geldi bomba. Kardeş sen burada.
Abi kaldır beni lütfen.
Allah Allah'ını kaldırırdım lan bilsem.
Abi niye?
Kardeş Türk olduğunu bilsem kaldırırdım, bakmıyorum.
Lan niye ama?
Vallahi Türk olduğunu bilsem kaldırırdım. Oğlum bir zıplayaydın bari. Türklük hareketini göstereydin. <laughs> Lan ne yaşadım burada? Aha. Bir daha. Hayananın. Sen ne yapıyorsun? Taha. Bitirdi kendini. Oğlum arkadaşım öldü, ben de ölürüm dedi. Fişeğimi almadınız değil mi lan? Vallahi çok üzüldüm. İzlediysen sövme lan bana. Geliyor lan. Nereye gidiyor? Nereye? Bir dur da. Öyle çatıya. Lan biraz erken gelsem ağzına A V M'yi vurduydum da. Anan arvadını. Kanka şaka. Ben de şaka yaptım. Hop. Nerede o? Nereye yatıyorsun lan? Araban orada. Köprüden bir daha gelip arkamdan. İnşallah öyle bir şey olmaz. Sen neredesin koçum? Arabası orada olan çocuk. Oy. Demek öyle ha. Geliyorum bekle. Aha. Gelemiyorum. Can, can basacağım. Oğlum ne yapıyor bu çocuk bana? Adam haklı beyler, dağılın. Şunu basacağım. Rakibimiz dişli çıktı. Ama ben bu konumdan zor biraz. Yer değiştirmem lazım. Hem de benim orada özelleştirme kitim var. Ona, ona konarsa beni sinirlendirmesin. Çalarsa söverim.
Çalmıyorsun değil mi lan? Alanda görüşelim kardeş. Hatta sana şuradan bir A V M atayım. Ha siktir. Oy. Kaç. <laughs> Oğlum bu ne? Adam çok iyi. Ama biz de boş değiliz. Dedi ve öldü. Gel bakayım buraya koçum. Bir sağ bir sol. Enter. Geliyorum. Gel gel, bana ne çektirdin gel. Hatta ben bu çocuğu takımıma alıyorum arkadaşlar. Daha eğlenceli video çıksın. İnşallah Türktür. Mikrofon açar. Mikrofon var mı? Mikro...
Efendim, geliyor musun?
Ha. Sen çok iyiydin. Takımıma alacağım ama botları bana sal, videodayım.
Geliyor mu ses?
<laughs>
Tamam. <laughs> Tamam.
Eline sağlık, çok iyiydi.
Vallahi seninle kanki.
Eyvallah.
Ama zevk aldım yani çalışırken.
Aynen aynen çok iyiydi. Gideyim şu şeyi alayım ben. Orada bir kutum kaldı.
Bak şurada benim adamlar var. Haritadan işaretledim.
Tamam. Gel. O kutuyu da alayım ben.
Dur bekle. Tamam devam et kanka. Basarım bandajını.
Tamam. Da A V M'yi özelleştirecektim ben. Aynen. Tamam. Lan. Aldım geliyorum. Nerelisin? altmış dört nerenin plakası?
Uşak. Uşak kanki.
Uşak.
Diye biliyorum ben.
Yok, tümü yazıyor. Orada bot var önünüzde, dur.
O, onu görmedim. Onu fark etmedim kanka. Hiç bakmadım.
Rank kasıyor muhtemelen, geldi.
Arkadan sıkıyor kanki. Bot değildi bu ya.
Kankisi geldi.
Bot. Tam vur kanka.
Kaçıyor kaçıyor, rank kasıyor. on iki mermi. Güzel.
Bayılttım.
Evdeki duruyor mu? Sağımdaki evde ses var. Bot.
Üç kişi sana bakıyor. Dikkat et. Yukarıdan üç kişi bakıyor sana.
Tamam. Sağımda biri daha var.
Bayıltırsın onu.
Tamam, şeymiş. Botmuş galiba. Gördüm. Ha, yemedi. Tamam, o düştü.
Hayır hayır hayır, omuz aç.
Aşağı iniyor, gördün mü? Solda.
Gördüm gördüm. Bot o herhalde.
Biri de burada, gel. Gel şunu da vur. Şu, şunu sen vur.
dokuz mu? Bu gerçek mi? Yok. Ee, tepede tepede. iki üç tane.
Okey.
Altta sağ alt sağ en sağ ağacın yanı. üç kişi. iki gördüm pardon.
Ağacın orada.
Hı. iki S. Düş artık. İkiler orada. Bomba. İkisi mi düştü? Biri mi?
Çok çok güzel bomba atarım. Hayır biri.
Aynen çok. Uzaktaki sana mı?
Headshot. Bana sıkıyor da.
Tamam.
Yakındakinin headshot'ı var.
Tamam, çektim onu. Öbürü de yolun öbür tarafındaki ağaçta. Tam önümüzdeki ağaç. Kit dönüyorum.
Tamam. Dön. Ben de o.
Oyna. Eline sağlık. Bir arka tarafta da olabilir. Burada bir ışık yanıyor.
Şun,
Aynen.
şunda mı?
Aynen. Bir bomba attım oraya. Orada orada orada.
Hayır hayır.
Tamam tamam. Döndüm ona da. E, gitmemişlerdi de.
Tamam.
Aa, adam görüyorum. yüz elli yönünde. Çok uzak.
Vur kanki.
Çok uzak gidiyor tek. Keskin nişancılık yer. Bayağı yedi lan, bir canı var.
Dürbün yok ki o kadar.
dört atmış. Oha! Bir mermiye düşer gibi geliyor.
Diğer Toki oynuyor.
Tamam geldi.
Buna mı gireceğim?
Yo yo, camı kırdım. Burada üstte.
Toki de dolu. İçeride içeride. Alt katta.
Bomba. Üstte bu. Arkanın pencereyi mi tutuyor acaba? Ben bomba attım.
Alt.
Ay bana geldi bomba. Ananın. Aa yok, ona gitmiş.
Yo yo adama geldi.
Eline sağlık.
Bayıldı bu. Sağ
Kask. Aldım bunu. Üste gidiyor kankisi.
Geliyor.
Hayır hayır hayır. Lan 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 senin çizini.
Hayır be.